Keşke benim de bir yeteneğim olsaydı.
Ha?
Maymun kardeşler, biraz daha dans etmek ister misiniz?
Onlarla birlikte dans etmemizi istiyorlar.
Gel hadi Berk, dans edelim.
Ben dans edemem ki. Yapamıyorum işte.
Yapabilirsin Berk, gel hadi.
Hayır, yapamam. Ben dans edemem.
Peki seni zorlamayalım. İstersen burada durup biraz bizi seyret.
Teşekkür ederim Damla. Ah, ne oluyor? Bu da ne böyle? Hey, ah, ah, ah. Çık oradan.
Bak Damla, Berk de dans edebiliyor. Ben size söylemiştim.
Hayır, dans etmiyorum. Tişörtümün içine yılan girdi.
Ama dans ediyor gibi görünüyorsun.
Öyle mi?
Evet.
Yaşasın, dans edebiliyorum. Hiç zor değilmiş. Önce sol elin, sonra sağ elin. Şimdi kollarını salla, hop dön arkana.
Önce ritmi dinle, başka şey düşünme. Gel dans et bizimle, sen de bak keyfine. Önce ritmi dinle, başka şey düşünme. Gel dans et bizimle, sen de bak keyfine.
Başardık.
Tebrik ederiz Berk.
Aferin Berk.
Hadi yine dans edelim.
Başardın çocuklar. Önce sol elin, sonra sağ elin. Şimdi kollarını salla, hop dön arkana. Önce ritmi dinle, başka şey düşünme. Gel dans et bizimle, sen de bak keyfine. Harika dans ediyorsun Berk, bravo.
Sonunda başardım. Yeteneğimi keşfettim. Dans edebiliyormuşum.
Anne, bugün bir yılan Berk'e dans etmeyi öğretti.
Gerçekten mi? Ne kadar güzel.
Hı hı. Bugün safari gezisine çıktık. Orada papağanları, filleri, şapkalı ve bastonlu maymunları gördük.
Sonra da bir yılan nasıl dans edeceğimi gösterdi.
<laughs> Harika. Rica etsem bana da şu dansı öğretir misin?
Tabii ki çok kolay.
Gel dans et bizimle. Sen de bak keyfine.
Videoyu beğen, kanala abone ol. Bir sonraki bölüm için geri gelmeyi unutma.
Deniz kızı ya da dipte dalgıç balerin.